Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Yine çok önemli bir konuya denk geldik. Tam zamanı gelmişken size de bunu anlatalım. Şimdi bu arı çok güçlü olmamasına, çok güçlü bir arımız değil. Yani şurada üç katlı arılarımız var. Ee, hatta üç katı biraz geçen arılarımız var ama bu arı çok güçlü olan bir arımız değil. Ee, ve bu arı orta tarafı balını doldurmuş. Bakın şöyle diyeyim, bu, bu balı şimdi buradan aldım. Maşallah kızıma. Bu balını yapmış. O tam ortadan aldım ama şöyle bırakalım. Ama arkadaşlar kenarlara doğru gittiğimiz zaman, bakın kenarlara doğru gittiğimiz zaman bu çerçeve şuranın. Buraları da yapamamış. Tamam mı? Bu arının gücüyle alakalı bir şey. Şimdi burada çok önemli bir e, konu var. E, arı böyle kenarlara doğru açılmaz arkadaşlar. Aslında yuvarlak top gibi bir düşünün arıyı. Orta alan, göbek alandır. Dışarı doğru dışarı doğru böyle küçülmeler başlar. Haliyle orta taraf en güçlü olduğu için orta tarafa balını yapmış. Kenarlara bakalım. Bakın buraya kadar gelebilmiş. Şurada muhtemelen ortası ballı çerçeve olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ortası ballı çerçeve. Kenarları hafif boş olması lazım. Evet, ortası daha çok. Bak kenarları hafif boş, ortası daha çok. Şimdi bir yanındaki daha ballı. Dedim ya aslında top gibidir. Yani yuvarlak düşünün olayı. Bak. Bak. Bu da ortalardan sırlamaya başlamış. Bunu sırlar. Şimdi peki arının gücü yuvarlaksa eğer, yani top gibi devam ediyorsa benim ne yapmam lazım? Bu arıdan ortadaki balı aldıktan sonra hemen şuradaki çerçevelerden bir tanesini ortaya koyarsam eğer, biraz ezilmeyin kızlar. Ezilmeyin bakayım. Heh. Ortaya koyarsam bunu da bu e, sardığı alan içerisinde aldığım için bunu da ballayacaktır arkadaşlar. Yani bu hareketler bize aslında çok fazla e, bal kazancı sağlıyor. Şu kadarcık kovandan ben en az iki çerçeve daha kadar bal yaptırabilirim. Şöyle yapalım. Bu devam etsin. Hatta şöyle yapalım. Yok iyi, tamam, bu şekilde bir tane yeter. Arımız fazla güçlü değil. Durum bu arkadaşlar. Ee, bunu anlatmak istemiştim. Ee, arının sarabildiği alan içerisinde hamleler yapıp e, yapmış olduğu balı alıp tekrar oraya e, yan taraftaki boşlukları doldurabilirsiniz arkadaşlar. Arı o zaman onu da doldurur. Ama kenarda bıraksaydım eğer onlar dolmayacaktı. Dolmama ihtimali vardı. E, bu şekilde yani altı yedi çerçeve alabileceğiniz kovandan on çerçeve balı yine alabilirsiniz. Çok önemli bilgilerdir bunlar. Önemli hamlelerdir. Görüşmek üzere arkadaşlar.